Geçtiğimiz günlerde ülkemizde her sene yapılan Milli Piyango Yılbaşı çekilişinde yüz milyon T L'lik bilet çeyrek bileti çıktı. Ve bu çeyrek biletten yalnızca bir tane satıldığı için kalan yetmiş beş milyon T L'lik ikramiye Türkiye Varlık Fonu'na aktarıldı. Türkiye'de birçok çocuk S M A hastalığı ile boğuşmakta. Hastalığın tedavisi oldukça pahalı olup çocuklara iki yaşından önce yapılması gerekmekte. Geçtiğimiz günlerde bu konuda birçok ünlü S M A hastası çocuklar için yardımlarda bulundu. Kampanyalar başlattı. S M A hastası çocukların aileleri bu konuda hükümetten yardım isterken hükümet bu konuda sessiz kalmayı tercih etti. Cumhuriyet Halk Partisi ise bu konuyu tekrar gündeme getirdi. Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi isimler başta olmak üzere birçok siyasetçi, Milli Piyango'dan artan yetmiş beş milyon T L'lik ikramiyenin S M A hastası çocukların tedavisine kaynak olarak kullanılması için sosyal medya platformlarından çağrı yaptı. Bu çağrıya bazı ünlülerin de katılması üzerine binlerce insan bu konuda çağrıda bulundu. Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medyada S M A hastası çocuklarımızı ve ailelerini yıllardır oyalıyorsunuz. Oysa sosyal devlet sorun çözen devlettir. Milli Piyango'dan Varlık Fonu'na aktarılan yetmiş beş milyon T L S M A hastası çocuklar için kullanılsın açıklamasını yaptı.